Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Hepinize sevgi ve selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. Ben bugün parkta böyle gölgelik bir yer buldum. Çok sıcak arkadaşlar. Gerçekten çok sıcak bir hava var. Böyle insanın beyninde sanki bir soba varmışçasına çok sıcak bir hava var. Yani Medyen halkını iyi bir araştırmanızı istiyorum. Medyen halkının başına neler geldi? Aslında ben buradan anlatayım. Ticarette çok büyük yanlışlar yaptılar. Tartılarında, ticaretlerinde hep sahtekarlık yaptılar. Şuayb peygamber ise onları uyardı, yapmayın dedi. Allah'ın dinini bozmayın dedi. İnsanlara adaletli davranın dedi ve düşünmediler. Akıllı davranmadılar. Kendilerine göre dünya için akıllı davrandılar. Dünyadan birkaç kuruş daha fazla kazanmak için ahirette kazanacaklarını heba ettiler. Peki ne oldu? <clears throat> Çok sıcak ve kurak geçen bir dönemdi. Medyen halkının başına gelen dönem. Tabii insanlar yağmur beklentileri vardı. Yağmur yağmasını bekliyorlardı. Ve kara bulutlar şehrin üzerine gelmeye başlayınca insanlar, evet Şuayb sen bize yalan söyledin. İşte görüyorsan Allah bize yağmuru gönderiyor. Aslında Allah bizi helak etmeyecek. Biz yanlış bir şey yapmadık dediler. Tabi bu bulutlar toplanınca, evet, ezan-ı şerif okunuyor. Biz buradan bir ara verelim. Evet. Evet arkadaşlar. <clears throat> Allah kabul etsin. Şimdi Medyen halkının söylemek istediği şey neydi? Aslında Şuayb Aleyhisselam'ı yalancı çıkarmaktı. Yani işte kara bulutları gördükleri zaman sevindiler. Ve aslında biz kötülük yapmamıştık. Biz kimseyi dolandırmamıştık. Kimsenin parasını almamıştık. Şuayb Aleyhisselam'ın onları uyarılarını boşa çıkarma amacıyla boş konuşmalar içine girdiler. Tabii kara bulutlar gelince bu kişiler çok sevinmeye başladılar. Evet. Çünkü serinlik getireceğini düşündüler. Bereket getireceğini düşündüler. Yağmur getireceğini düşündüler. Oysa kara bulutlar şehre yaklaştığı vakit bu insanlar ki her geçen dakika bellerinde sanki bir ateş topu varcasına sıcak bir böyle bir vücutları olmaya başladı. Misal şimdi biz sıcakta neler hissediyorsak o bulutlar geldikten sonra işte 10 katı daha fazla sıcaklaşma, sanki bir soba gönderilmiş onlara. Kara bir soba gibi düşünün. Aslında bulut değil de kara bir soba gibi.
Bunaltıcı bir hava. Ve hepsinin beynini o kadar o beyinleri çalışıyor diye para için, mülk için. O kadar ki çalışıyordu ki Allah o beyinlerini dağıttı yani. Resmen bu kara bulutlar geldikten sonra gerçekten beyinleri dağılmış vaziyette bu insanların çoğu öldü arkadaşlar. Yani tarih sayfasında, tarihte, din literatürlerinde bu konudan bahsedilirken bu insanlar aslında kendilerini kandırmış oldular. Yani insanlar bazı kelimeler hoşuna gitmeyebilir, kişiye hoşuna gitmeyebilir. Ama gerçek olan şey budur. Gerçek bellidir arkadaşlar. Şimdi hiç sevmediğimiz bir arkadaşımız bile olsa dese ki Allah Allah birdir dese inanmamız gerekiyor. Yani illa ki onu sevmemize gerek yok yani. Gerçek neyse odur yani. Yani gerçeklik güneş gibidir yani doğduğu zaman her tarafı aydınlatır yani. Yapay güneş değil yani. Gerçek güneşten bahsediyoruz. Arkadaşlar şimdi burada bizim eleştirdiğimiz bazı konular da vardır. Yani nedir? Yani yanlış anlatımlar var misal. Yani bazı araştırmalarım var. Tam onların sonuna gelmedim. Geldikten sonra inşallah biraz da bilgiyi sindirerek, sindirdikten sonra tam da anlatabileceğim seviyeye geldikten sonra ben size paylaşmak istiyorum. Özellikle Hızır Aleyhisselam meselesi. Hızır Aleyhisselam meselesinin böyle bir şifresini verebilirim size. Hızır Aleyhisselam aslında bizim zannettiğimiz gibi olmayabilir. Yani bize anlatılanlar gibi olmayabilir. Çok farklı olabilir. Onun yardımcıları olabilir. Onun bir dergahı olabilir. Mesela biz İslam literatüründe işte dergah deriz. Ama konsey de olabilir diyelim. Onun yardımcıları olabilir. Yani nasıl ki Cebrail Aleyhisselam bazı meleklere liderlik yapıyorsa, işte Mikail büyük melek nasıl ki bazı meleklere büyüklük yapıyorsa, tabii ki Hızır Aleyhisselam'ın da öyle bir durumunu görüyorum arkadaşlar. Tabii ki bu durum nasıl bir durumdur? Nasıl oluyordur? Tabii ki Hızır Aleyhisselam vardır ve onun yardımcıları da vardır arkadaşlar. Şey gibi düşünelim, bu ölüm melekleri gibi. Tabii bu konunun derinlikli bir araştırmam lazım. Biraz daha araştırdıktan sonra inşallah bu konuya da güzel bir şekilde giriş yapmamız gerekiyor. Hızır Aleyhisselam meselesi aslında yanlış anlaşılacak, anlatılmış ya da bir konudur.
Misal eskiden bir arkadaşla ben tartışmıştım. Bana demişti ki şeytan, hani yanlış söyledim, Azazil, yine yanlış söyledim. Azrail. Azrail herkesin ruhunu alır. Aynı zamanda alır diyordu. Ben de dedim ki nasıl Azrail herkesin ruhunu aynı anda alabilir ki? Diyor, diyelim ki 100 kişi Çin'de öldü, 100 kişi Türkiye'de öldü. Nasıl aynı saniyelerde herkese yetişebiliyor ki? Bana dedi ki Allah isterse olur. Ben dedim ki Allah tabii ki isterse olur ama onun da bir sistemi, bir matematiği olmalı yani. Bir Allah Kur'an'da diyor ya, ben bir ölçü, bir zaman, bir vakit veririm her şeye. Ben bunun üzerine giderken bana bunu söyledi. Hatta bana o zamanlar demişti ki Çetin demişti, sen kafir oldun. Ben de ona demiştim ki ya ben ne kadar çabuk kafir oldum ya. Ben bir şey düşündüm yani. Ben bunu düşünemez miyim ya? Hani düşünmekle kafir mi olunuyor? Hani bunu bulmak, beyin sorgular arkadaşlar. Hz. İbrahim Aleyhisselam önce aya inandı, sonra güneşe inandı, sonra gerçek Allah'ı buldu. Yani insan düşünebilmelidir, insan araştırmalıdır, gerçeği bulmalıdır, bulabilmelidir. Yani böyle sadece ben dedelerimden, atalarımdan gördüğüm, duyduğum her şey doğrudur, biz de buna göre gidelim demek yanlıştır. Ki öyle olmuş olsaydı, Hz. İbrahim atalarının dininde olmuş olsaydı bir putperest olurdu. Kendi atalarının dinini reddetti. Yanlış olduğunu söyledi ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de kendi atalarının dinini reddetti. Hz. İsa aleyhisselam da aslında Musa'nın dinini, şeriatını reddetmedi. Ama bazı yerlerde reddetti. Mesela nerede reddetti? Mesela bir kadın eğer kötülük yapmışsa onu taşlamak gerekiyor. Musa şeriatında olan bir şeriattır. Hani bu sabittir. Ama İsa Aleyhisselam'a getirilen bir kadına İsa Aleyhisselam diyor ki ey insanlar diyor, aranızdaki hiç günah işlememiş kişi ilk taşı atsın ve o yasayı çizmiş oluyor. Yani zaman içerisinde çizmiş oluyor. Peki bunlar niye? Bunlar zamana göre mi Allah-u Teala şeriatı gönderir? Bazı alimlere göre şeriat zamana göre de değişir. Devletlere göre de değişir. Hani Avrupa'ya göre, mesela Avrupa'da yaşayan insanlar ile Arabistan'da yaşayan insanlar arasında bile fark edebiliyor. İslam alimlerinin bazıları bunu söylemiş. Hani Bu olayın derinliğini bilmediğim için bilmiyorum. Hani o zaman bize kafir diyen insanlar, sonra biz derinlikli araştırdığımız zaman aslında kendisinin ne kadar cahil olduğu ortaya çıktı. Yani aslında doğruymuş benim düşüncelerim. O zaman yaşım 16 vardı yani. Ben dedim ki 16, belki daha küçüktüm, bilmiyorum. Hani ben dedim nasıl oluyor Azrail herkesin ruhuna aynı anda yetişiyor. Ben dedim onun kesinlikle yardımcıları olabilir dedim. Yardımcıları yani. O bir başkandır ve yönlendiricidir. O oranın başkanıdır. İnsanların ölümüyle sorumlu büyük melektir. Bunu söyleyince bana yanlış, yanlış, yanlışsın, işte kafir oldun, doğru yola gel diyenler oldu. Ve ben bugün araştırınca gerçekten de böyleymiş yani. Azrail büyük melektir ve onun yanında da küçük melekler var. Bu konu İsa Aleyhisselam değil de ben İsa'ya nereden girdim? Hızır Aleyhisselam meselesinde de bu böyle olabilir. Hani Hızır Aleyhisselam insanlara yardım eden, bir anda Hızır gibi yetiştin diyorlar ya. Hızır Aleyhisselam da bir diyelim ki dergahın başındadır. Bir büyüdür ve onun da yardımcıları vardır. Ve yardımcıları insanlara daha çabuk yetişiyor. Mesela 112 ambulans gibi diyelim. Ambulans, işte orada bir tane büyük bir sistem var. Bu sistemi yönlendiren bir başkan var ve bir şekilde ambulansa binen bir şoför var, yardımcı ekipler var. Bunun gibi arkadaşlar, tabii bu Hızır Aleyhisselam'ın Allah'ın ona verdiği teknoloji daha gelişmiş gibi düşünelim. Yani böyle değil. Araba maraba meselesi değil de daha gelişmiş olduğunu düşünelim. Tabii ki burada insanlar şu anda belki de bizi eleştirebilirler de. Yani diyecekler sen de yeni bir şey çıkardın ortaya. Bence bu yeni bir şey değil de insanların üstüne kapattığı bir şey olabilir. Yani çünkü Hızır Aleyhisselam tek kişidir ve onun yardımcıları vardır arkadaşlar. Ben bunu biliyorum. Bunu sağlam bir yerlerden biliyorum yani, sağlam bir yerlerden. Yani ben kimisi ona konsey diyebilir, kimisi ona dergah diyebilir. Ama vardır, öyle bir sistem vardır arkadaşlar. Hiçbir bilgiye kapalı olmayın. Hiçbir bilgiyi de hemen zihninize koymayın. Kendiniz de araştırın, kendiniz de bulun. Kendiniz de bulursanız, hele sağlam kaynaklarınız varsa bulabilirsiniz. Bize de paylaşabilirsiniz. Bu konu önemlidir, Hızır Aleyhisselam konusu. Çünkü öneminin sebebi nedir? Öneminin sebebi hem gaybi yaşıyor hem zahiri yaşıyor. Hani hem başka bir alemden bize yardıma gelebiliyor misal. Allahu Teala da bize yardıma geliyor. Misal İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığı vakit Cebrail İbrahim Aleyhisselam'a sordu. Allah'tan ne istersin? O da dedi ki, benden ne istersin? İbrahim Aleyhisselam da dedi ki Allah beni görüyor mu? Dedi evet görüyor. Diyor, dedi ki beni görüyorsa ben senden bir şey istemem yani. Allah beni görüyorsa ben Allah'tan isterim. Hani seni aracı yapmam dedi. Meleğe dedi ki seni aracı yapmam, Allah'tan isterim. Ve Allah da o ateşi ona çok güzel bir bahçeye çevirdi ve azap görmedi arkadaşlar. Yani burada o zaman Hızır Aleyhisselam bize yardım ediyorsa Allah'ın takdiriyle, demek ki şimdi bu işin içinde biraz karışık bir durum var. Yani Allahu Teala istediği zaman melekleri insana görevlendirir. Bazı insanlar der ki Hızır Aleyhisselam aslında bir melektir. Melektir yani melektir ama insanlarla alakalı bir melektir. İnsanların bir şekilde insanlara görünen, insanlara yardım edebilen bir melektir. Kimisi der ki yok melek değildir, başka bir insandır ama gaybe karışmış, batın aleme karışmış. Bana göre her ne olursa olsun bir melek gücündedir arkadaşlar. Bir melek gücündedir. Bizim için o önemlidir. Bir melek gücündedir. Yani insanlara yardım etme yetkisi varsa Allah'ın takdiriyle, insanlarla diyaloğa girme, yardım etme gibi durumlar varsa melek statüsündedir benim için. Çünkü İdris Aleyhisselam da göklere çıkarıldı. İlyas Aleyhisselam da göklere çıkarıldı. İsa Aleyhisselam da diyorlar göklere çıkarıldı. Ki ben bir rüyada görmüştüm. İsa Aleyhisselam Tur Dağı'na çıkmıştı. Musa Aleyhisselam'ın olduğu, Allah'la işte konuştuğu diyorlar ya, Allah'la konuşan, işte Allah'la konuşan peygamber diyorlar ya Musa Aleyhisselam'a. Bana da rüyada aslında İsa'nın o dağa çıktığıyla alakalı, yani katımıza yükselttik, yükselttik derken yani dağa yükselttik anlamında. Ben böyle bir rüya görmüştüm. Tabii ki bu bilemeyiz nasıl oldu. İsa Aleyhisselam'ın hayatı da gizemlidir. Hızır Aleyhisselam gibi. Peki bunu buradan bakabiliriz. İdris Aleyhisselam neden insanlara yardım etmiyor? Diğer dünyada dünyaya gelmiyor. Niye Hızır Aleyhisselam devamlı insanlar içinde gidip geliyor? Bence görevlidir yani. Melek gibi olabilir. Eğer eskiden insansa, sonra gaybe karışmışsa, Hızır Aleyhisselam da karışmış ona bakarsan. <clears throat> Ashab-ı Kehfler de karışmış diyorlar. Birçok peygamberler de karışmış olabilir gaybe. Hani gaybte yaşıyorlar. Çünkü şehitlerin ölmediğiyle alakalı da birçok ayet vardır. Yani ona bakarsan Zekeriya Aleyhisselam'ı şehit ettiler. Yahya Aleyhisselam'ı da şehit ettiler. O zaman onlar da ölmemiş olmalıdır. Aramızdadır onlar da. Onlar da Hızır Aleyhisselam görevi mi görüyorlar? Yoksa Hızır Aleyhisselam'ın farklı bir dünyası, boyutu vardır. Başka boyuttan daha farklı güçler ve yardımcıları vardır. Tabii ki Hızır Aleyhisselam konusu İdris Aleyhisselam'dan ayrılabilir. İlyas Aleyhisselam'dan, Ashab-ı Kehf'lerden ayrılabilir. Bence biraz daha melekler kategorisinde olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz de bu konu hakkında neler düşünüyorsanız ya da bana katılıyorsanız ya da katılmıyorsanız, yanlış bulduğunuz yerler de varsa kardeşlerim ya da doğru bulduğunuz bir yer varsa yorum bölümünde <clears throat> yazabilirsiniz.
Bu konuyu araştırıyorum, Hızır Aleyhisselam konusunu. İnşallah bilgi alışverişimiz doğru olur ve doğru istikamette devam eder. Teşekkürler arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun diyelim. Eyvallah. Teşekkürler.